Arkadaşlar yeni bir video çekeceğiz. Bugün Kur'an'dan başlayıp, tarihten başlayıp, futboldan başka bir şey yok. Peygamberlerin sıfatları beş. Peygamberler doğrudurlar. Emanet emindirler. Tebliğ Hazreti Allah'ın emir ve yasaklarını tebliğ ederler. Fettane son derece akıllı ve zekidirler. İsmet masumdurlar. İsraf nedir? İsraf, artık unutulan lamba ve sular, çöpe atılan ekmek ve yemekler, bunların hepsi israftır. Bu saydıklarımı sakın unutmuyorsunuz, günah olur. Tamam. Anlattık mı? Şimdi Osmanlı peygamberlerimiz, yani Suudi Arabistan da doğdu peygamberimiz. Peki kime saldırmıştır? Roma İmparatorluğu'na saldırmıştır ve Roma'yı paramparça etmiştir. Bir şekilde peygambermiş. Anladınız mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videom için bunu gece çekiyoruz sizin için. İki tane videoyu sakın izlemeyi unutmayın. Like atıp abone olup zilleri açmayı unutmayın.